Bu zamana kadar çok çalışmadım veya çalışmam gerekmedi ama bu noktadan sonra özellikle akademik olarak bir şeyleri değiştirmek, çok fazla çalışmak ve bu tembellikten artık kurtulmak istiyorum ama motivasyonum yok ya da nereden başlayacağımı bilmiyorum. Başlayacağım noktayı bilsem bile bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum diyorsanız size Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Başbaşa kitabını önereceğim. Çok büyük bir hacme sahip olmayan kitabın içerisinde size Ali Fuat Başgil muvaffak olmanın yollarını anlatıyor. Kitap şu uyarıyla başlıyor. Muvaffak olmak demek, saadetli olmak demek değildir. Ama saadet diyarı muvaffak diyarının biraz ilerisinde yer alır. Ardından size tembellikten, iradenin öneminden, kötü arkadaşlıklardan ve bizi nasıl etkilediklerinden bahsederek bir masaya otururken yanınıza almanız gereken eşyalardan tutun, bir dersi nasıl çalışmanız gerektiğine, kendisinin nasıl çalıştığına, Paris'teki anılarına, Paris'te diğer insanların nasıl çalıştıklarına kadar size bir sürü şey sunuyor kitapta. Ve bunların hepsini öğrenme fırsatı buluyorsunuz. Ama benim için kitabın en güzel yönlerinden birisi sonunda bulunan, kitabın en sonunda şurada başlayan ve Çalışma Hayatının ve Umumiyetlerle Muvaffak Olmanın Kanunları isimli bölüm. Bu bölümde madde madde size bu kanunları açıklıyor Ali Fuat Başgil. Damlaya damlaya göl olur ve aynı noktaya düşen damlacıklar zamanla mermeri bile deler gibi klişe e, tecrübelerin, klişe önerilerin yanında her gün iyi bir eserden yüksek sesle beş on sayfa oku. Bu sayede konuşma ve söz söyleme istidadın gelişir. Rastladığın edebi, felsefi bazı güzel parçaları ezberle. Bu sayede hem kelime ve ifade hazinen zenginler hem de hafızan kuvvetlenir gibi daha böyle özgün e, tavsiyeler de var. Burada benim aslında favorilerim ilk sayfada olanlar. Benim bu kitabı başucu kitabım yapmaya zorlayan tavsiyeler. Bunlardan ilki çalışmak için müsait gün ve saat bekleme. Bil ki her gün ve her saat çalışmanın en müsait zamanıdır. Çalışmak için müsait yer ve köşe arama. Bil ki her yer ve her köşe çalışmanın en müsait yeridir. Bunun gibi daha pek çok öneriyi bulabiliyorsunuz kitapta. Aslında sizi birazcık da dürtükleyen bir kitap. Yani bir şeyler yapmanız için sizi yerinizden kaldıran ve bu adam başarmış, bak bunları yaparak başarmış, ben de başarabilirim dedirten bir kitap. Dediğim gibi kısa olduğu için kitap okumak için çok da bir motivasyon gerekmiyor. Ama kitap okuduktan sonra yapmanız gerekenleri akademik anlamda özellikle yapmak için çok büyük bir motivasyon bulacağınıza eminim. Şimdiden iyi okumalar.